Merhaba, Biz de Konuşalım'a hoş geldiniz. Ben Naz. Ee, uzun bir lig arasının arkasından e, Süper Kupa yarı finalini seyrettik. E, Galatasaray Trabzonspor e, bol gollü ve futbol severlerin lig arasından sonra izleyerek şöyle oh be dediği bir maçta aslında bol gollü geçti. dört bir seyir zevki yüksekti. Aslında ilk perdeyi Trabzonspor aralamıştı fakat gol beşinci dakikada ama gol offside olduğu için sayılmadı. Onun için aslında perdeyi Barış Yılmaz araladı. Çok da güzel bir gol attı. Öncesinde de yüzde yüz pozisyon bir gol kaçırmıştı. O yüzden Barış Alper Yılmaz'ın gol atması iyi oldu. Ee, aslında bir önceki atamadığı golün telafisi oldu bu. Ee, top ayağına çok güzel oturdu. Ee, ikinci golü Eren Elmalı attı. Ee, Eren Elmalı golden sonra çok ağladı. Ee, Okan Hoca'ya sarıldı. Okan Hoca'nın hep onun yanında olduğunun bir göstergesiydi aslında bu. Çünkü biliyorsunuz Eren Elmalı'nın cezası vardı ve cezadan çıkıp döndü. Bu sırada takımla beraber antrenmanlara katıldı ama oynamamıştı. Ee, onun aslında bu da onun bir telafisiydi. Ee, ilk yarı iki sıfır sonuçlandı. İkinci yarı Trabzonspor bir gol attı. iki bir oldu. Onun üzerine Yunus Akgün devreye girdi ve üçüncü golü attı. Ee, arkasından da Galatasaray'ın aşkı Icardi gol serisini tamamladı ve dördüncü golü attı ve maç dört bir sonuçlandı. Ee, Galatasaray'ın çok fazla e, yıldız oyuncusu var ve bu lig arasındaki dönemi çok iyi geçirmişler. Galatasaray gerçekten güzel hazırlanmış. E, Trabzonspor'un aslında Afrika Kupası dolayısıyla eksikleri ve sakatları vardı. Gerçi aynı şekilde Galatasaray'ın da ama tabii sayı daha az. Yani Galatasaray'da e, daha az sayıda eksik vardı. E, ama yine de Trabzonspor da oyundan hiç düşmedi. Yani ikin, ilk devre iyi başladı, isteyen taraf olarak başladı ama yine de Galatasaray güzel oynadığı için maçı tamamlamayı ve sonlandırmayı bildi. Ee, yine Sane Show vardı. Sane gerçekten çok güzel oynadı. Çalımlarıyla çok iyiydi. Ee, çok güzel çalımlar attı. Çok güzel adam savun, adam geç, geçişi, adam eksiltme yaptı. Ee, Barış Alper Yılmaz Trabzonspor savunmasının hatasını affetmedi ve bu pozisyon zaten gole döndü. Ee, Galatasaray'ın önünde çok zorlu bir fikstür var. Hem e, Türkiye Kupası oynanacak, yani ilk finalist Galatasaray oldu ama Samsunspor Fenerbahçe maçında sonuçlanacak olan kazanan takımla e, Final maçı oynayacaklar cumartesi. Onun dışında Türkiye Kupası maçı var. Lig maçları zaten başlayacak. Şampiyonlar Ligi maçı var. Yani önlerinde bu ay çok zorlu maçlar var. Fakat bu lig arasını iyi değerlendirmişler. Güzel kenetlenmişler. Güzel çalışmışlar, dinlenmişler ve çalışmışlar ve kendilerine gelmişler. Gerçekten çok güzel oynadılar. Seyir zevki de yüksek bir maçtı. Artık şu an Galatasaray takımı ve taraftarları Samsunspor Fenerbahçe maçının kazananının kim olacağını bekliyorlar ki cumartesi günü bir kupa maçına daha çıkabilmek adına, kupa finaline çıkabilmek adına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samsunspor Fenerbahçe maçının yorumlarıyla görüşmek üzere.